Cuma pazarımızda ne var ne yok hepsini böyle bir yarım saate sığdırmaya çalışacağız. Kübra ile beraber yol alırken bir yandan da bizim bu zamlar yılın ilk haftası, ilk günlerinde hangi güzellikten ne kadar zam gelmiş bir bakacağız haliyle. Ne yapalım Kübra? 3 günlük ilk 3 günde ne zamlar geldi değil mi? %50'yi geçti, maşallahımız var. Hemen ilk standımıza bakıyoruz. Domateslerimiz 40 lira, şuradaki salkım domates 30 lira, salatalık 30 lira, biberler 40 lira bandında, kabağımız 40, fasulye 50, patlıcanın fiyatı yok. Bir başka standta da patlıcan fiyatına bakarız. Evet, neye zam geldi? Memura %50, emekliye %37, o mis gibi derken daha o cümleyi bitirmeden bir baktık ki o Karayolları Genel Müdürlüğü köprü ve otoyollara %76 kadar bir zam yapmış normal otoyola. Yap, işlet, devrete de %50 zam gelmiş. Yani emeklinin %37'si bunların hiçbirini zaten karşılamıyor. Mandalin, kinin mandalin 20 lira. Portakalımız 15 lira. Şöyle bakalım. Elmalar 30 lira. Elmalar aynı yerde fiyat. Elmalar aynı yerde. Onu gördüm. Mis gibi. Renkleri de çok güzel. Bugün parılıyor bu elmalar. Bir başka güzel. Renkler de kıpkırmızı. Valla yurt dışından telefon getirin, ucuza getirin diyorsanız onu unutun. Onu hiç düşünmeyin çünkü %58. %58 zam yedi. 31.692 lira. Getirdim parası veriyorsunuz. Getirdin, iyi yaptın. Gelmişken beni de gör diyor bu güzelim vergiler. En güzel onları görüyoruz. Tane karnabahar 25 lira. Havuç 25 lira. Pazar ola nasıl gidiyor?
Sağ ol. İyi, iyi, güzel.
Günaydın. Ne var ne yok. Yılın ilk pazarı Bodrum için.
Evet, iyi, güzel.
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 Fiyatlar arttı mı?
Aynı ya.
Bu hafta arttırmadınız mı?
Yok, artmadı canım ya.
Helal olsun.
Artmadı ya.
<laughs> Sabah sabah erkencileriniz gelmiş, başlamış alışverişe.
Evet tabii. Erken herkes çalışıyor. Çalıştığı için erken alışveriş yapıp gidiyor.
Bodrum'un yerlisi de erken geliyor. Çok sona kalmıyor değil mi?
Tabii canım, kalmıyor.
Yıllardır böyle.
Evet, aynen canım, aynen. Artık tabii Bodrum halkı çalıştığı için erken gelip gitmesi lazım. O yüzden yani akşam kalan iyi olmuyor.
Akşama çok da bir şey kalmıyor ondan sonra. Peki, çok teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler, kolay gelsin. Motorlu taşıt vergimiz %58 olmuş. Yeşilliklerimiz bu arada 20 lira. Otlarımız 40 lira. Hemen şöyle gösterelim. Yeşilliğimiz burada 10 lira diye devam ediyor.
Apo'nun standına doğru gidelim. Burası çok renkli. Yeşillik. Yalnız bu hafta yeşillikler daha bir yeşil. Yağmur indirdi, bir güzel yağmur yağdı maşallah. Yeni yıl sonrası kıvırcıklar, her şeyler çok parıldıyor bugün. Ispanak 40 lira. Aslına bakarsan fena değil fiyatlar Kübra. Bakma bana öyle. Geçen hafta da
Gerçekten 40 lira ucuz mu sizce Çiçek Hanım?
ucuz asla değil.
Yani ıspanak sonuç olarak ya alışmış olmak.
Alıştık değil mi? Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bu fiyatlara ucuz demeye başladığımıza göre ucuz mu?
İyi, sen nasılsın? Bak şu anda bunlar eski fiyat şu anda.
Eski fiyat.
Eski fiyattan bundan sonra ne olur bilmem.
Ne olacak? Geçen haftanın fiyatını değiştirmediniz değil mi? Kereviz kaça?
Ya aynı fiyatlar gene aynı yerinde. Bizde fiyat aynı.
Kereviz kaça?
Aynı bunlar 20 lira.
20 lira.
25 lira 20 oldu.
25'te 20 oldu.
Bunlar da 20, bunlar da aynı. Bunlar 25 20 oldu.
Kübra bana çok kızdı. 40 lira ucuz mu diye. Ucuz demedim. Alıştık biz buna galiba dedim.
Fiyatı iyi dediniz.
Diyor. Tabi dedim. Vallahi fiyatı iyi dedim. Çok.
Sonuçta.
İki tane ot, kolay gelsin. Evet.
Sorduğunuzda bu kadar olan ıspanaktan bahsediyoruz.
Domates 30 lira. Vallahi alışıyoruz galiba Kübra. Korkunç bir şey değil mi? Karnabahar 30 lira, salatalık 30 lira. Apo pazar olsun kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Bakla 50 lira.
Bakın müşterilere.
Mantar kaça Apocuğum?
80 lira.
80 lira. Fasulyeler pek güzelmiş. O kaça?
O 70 lira.
Ha, 70 lira. Peki biberler 40 lira.
70 lira fiyatı iyi mi sizce Çiçek Hanım?
70 lira iyi mi bence? Bir tanesine dokunmaya cesaret edemedim. Aynen bıraktım Kübra. Fasulye iyi mi dedi. Söylerken dilim yandı diyorum.
Kış ayı. Kış sezonu.
2024'e nasıl girdin?
Uyuyarak.
Çok mu yuttular bizi, ne diyorsun?
Daha dur abla. Yerel seçimler geçsin. Daha dur.
Aday da açıklamıyorlar. Baksana Apocuğum.
Gerek yok ya. Herkes rantlık peşinde.
Ondan mı diyorsun? Peki.
Ona göre rakip çıkaracaklar karşılarına birbirine ondan.
Azıcık daha bekleyecek miyiz sence?
Türkiye bitti zaten. Beklesen beklemesen yapacak bir şey yok. Yani
Bitirmemek için ne yapacağız peki? Bitti deyip bak ümitlerimi kırıveriyorsun sen şimdi.
şu anda ülkenin kazanç noktası bu ortadaki parayla dönüyor. Benim vergimle, ondan sonra şunun bunun şeyle, sigarayla, içkiyle.
Millet karnı önce
Ya koskoca Türkiye bundan dönmeye başladıysa batmış demektir. Yani siz inanıyor musunuz bir sene daha gideceğine bu işin?
Ne yapacağız peki bir sene sonra Apo?
Kaçacağız gideceğiz. Suriyeliler buraya tam gelecek. Biz kaçacağız gideceğiz. Görmüyor musun sen İstanbul'da her yer Suriyeli olmuş.
Bırakmayız memleketimizi, bizi biz yapan değerler nerede peki?
Abla
Kaçar mıyız? Biz Kurtuluş Savaşı'nda kaçmamışız ya.
o zaman isyan çıkarın abla. Başlayın o zaman ayaklanın. Bu olmaz abla.
Hep beraber ama.
Hep beraber diyorsun da kim var hani kimi şey yapıyorlar. Hepsini bitiriyorlar.
Senin yanında ben duruverdim. Olduk iki kişi olmadık mı?
Daha önce yaşadık bunu. Biri ayaklandığı zaman hemen öldürüyorlar. Bir şekilde indiriyorlar. Kurtaracak adam çıkıyor bir tane. Hemen indiriyorlar aşağıya. Yani bu Türkiye'nin senin anlayacağın kurtuluşu çok zor.
her şey bir
2024'te içimi kararttı Apo, yemin ediyorum içimi kararttı.
Abla olacakları bilirim ben. 38 yıl oldu benim pazara başlayalı. Ben 38, 5 tane belediye başkanı değiştirdim ben burada.
Bir tane olumlu bir şey söyle giderken şu standta.
Olumlu tek bir şey var benim için. Bir tane yeni çocuk oldu benim 1,5 yaşında. Tek sevincim o.
Heh, bak güzel de bir şey söyle.
O hiç olumlu bir şey yok başka hayatımda.
Allah. Allah anneli babalı büyütsün. Sağlıkla inşallah.
Görüşürüz abla.
Abla mı?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
Nasıl gidiyor pazar?
İyi, Allah çok şükür.
İyi maşallah. Fiyat.
Yalnız Ahmet abi belediye başkanı abi. Oyun söylüyorum olarak.
Peki arası desteklediğini söylüyor pazar esnafı şu an yanımda. 20 lira brokolinin şöyle küçük bir demeti. Bak ucuz demiyorum Kübra.
Var mı bir şey?
Teşekkür ederiz. Canlı yayınımız bitsin.
İyi.
Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Ben senden haber bekleyeyim.
Köyceğiz tatlı sulu 10 liraymış kilosu portakalın. Elmalar 20 lira. Kinin burada 15 lira. Ne yapalım Kübra'cığım? Şöyle bir bizim dostlara doğru yavaş yavaş dönelim. Aynı yerden iki kere geçmeyelim. 60 lira burada ıspanak. Bak Kübra çok pahalı. Ama bu ıspanakların farkı var. Minnacık minnacık. Farkı bu mu bilmiyorum. 5 santim daha küçüğü olunca %50 fark var. Şöyle bakıyoruz. Kolay gelsin. Pazar olsun. Oo, sabah kahvesini de içip duruyorsun. Sabah satışların iyi o zaman. Gel bakalım. Maşallah. Bak bu tok satıcı gördün mü? Kahvesini de içiyor. Nasıl gidiyor?
Biz de iyi vallahi. Biz de söyleyelim çay, kahve.
Şifa olsun. Anlat bakalım ne var ne yok 2024'ün ilk pazarında.
Ne olsun 2024 çok iyi. Allah'a şükür. Her şey güzel olacak inşallah.
Güzel geçti mi 2023'ün?
23 geçti ya Allah'a şükür. Şimdi Allah var yukarıda yani geçti.
Bereketli olsun.
Güzeldi yani.
İlk pazar gününde fiyatlarda artış yaptın mı?
Ya var, artış var. Bizde değil yani. Oradan gelişiyor.
Ne kadar var?
Biberler, patlıcanlar, domatesler hepsi yükseldi yine. Yani geçen hafta 30 liraydı, bu hafta 3 lira fark koydular.
%10 fark mı yedi onlar?
Yani evet.
Daha hiçbir şey yapmadan.
Yeşillerimiz aynı, değişmiyor yani. Fiyatlar aynı yeşiller. Yani 10 lira.
10 lira.
Evet.
Peki. Afiyet şeker olsun kahveniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Havuçlar kaça?
Havuç 40 lira, şeker havuç.
Şeker 40 lira.
Yani iki kalite var.
Vallahi sana şeker de o havuçlar bize şeker gelmedi 40 lira fiyatla.
Şimdi 20 lira da var ama onlar düzgün değil.
Ha. Esmerler de mi aynı?
Evet, onlar yerli mahsul.
Yer elması kaça?
Yer elması 80.
80 lira.
Valla mantarları da söyle giderken.
120.
Hepsi mi?
Kültür evet.
120.
İstiridye 150 yalnız.
150 istiridyeler.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Bak bugün kendisi bizi ziyaret etti.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim. Nasıl geçirdiniz yılbaşını?
Yılbaşını ölü geçirdik. Televizyon karşında böyle kukla gibi oturduk. Bir şey yok.
Ne izledin?
Ne şey, İbo'yu izledik. Öbür Sibel Can göbek attı böyle. Biz ona attı. Göbek attı durdu. Biz ona baktık. Başka bir şey yok. Şimdi %58 zamı verdi MTV'ye öteye veriyor ama emekliye gelince adam doğru ipi, naylon ipi şöyle yavaş yavaş çekiyor. Ya bu ne demek? Zaten esnaf fakir kesim ödüyor vergiyi. İnan yani. O zenginler buluyor kılıfı. Çoraba geçirir kılıfı. Fakirin canı çıkıyor onu ödeyene kadar. Ama bak, yeryüzünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak. Bastın kara toprak hesap soracak. Milletvekilleri elini vicdanına öyle koysun. Bunun sonu iyi değil. Yukarıda Allah var bir de. Aşağıda da Tayyip emmi var, tamam sıkıntı yok diyor ama bu kadar olmaz yani. Millete veriyor dumanı, veriyor dumanı, nereye gidecek bu? Filistin'e yaklaştık, sıkıntı yok. 5 sene sonra Filistin'iz. Bu eğer giderlerse. Olmaz böyle. Ekonomiye can vermesi lazım. Dengeyi sağlayacaksın. Terazi tek taraflı da artılmaz. Böyle de olmaz, böyle de. Böyle.
Terazi bir ara nerede?
Terazi yok. Terazi bir taraflı gidiyor ama nereye giderse. Ama bunun bir akıbeti kötü olur. Cenab-ı Allah her zaman yani hepimizin inancı var ama olmaz böyle. Bu ülkenin de hak etmediğini görüyor şu an, zorlukları görüyor insanlar. Ben pazarın halkın içindeyim, iç içeyim. İnan 5-6 pazardır arkadaş da biliyor. İnan millet aynı böyle. Eskiden pazar, Bodrum pazarı böyleydi, kenetleniyordu. Para da vardı, huzur vardı. Şimdi 5 arkadaş oturduğu zaman çay söyleyemiyor. Eskiden oturduk 5 arkadaş çay söylüyorduk. Adamların rengi gitkin. Herkesin suratı asık asık. Neden? Sorun var. Sorun var. Mani yok. Mani mani hani yok. Mani yok. Limit düştü. Satış düştü. Şeyi yüksek. Maliyet yüksek. Nasıl olacak? Buna bir çare düzen getirmeleri lazım. Oraya milletvekili oturup da böyle kravatı bağlayıp böyle kalsa. Ben de çıkayım ya. Halkın sesi olarak çıkayım. Ben de vekil seçileyim. Ama Allah için çalışması lazım. Ekonomiye can vermesi lazım. Ağırlık verir, ekonomiye can ver. Denge bulunması lazım. Bu böyle fazla gitmez. Yani gerçek fazla gitmez. Yani ben içindeyim. Çok kişi alamıyor. Yok. Ha vergisini ödüyor, şunu adam gibi ödüyor ama yetişemiyor. Yemiyor, içmiyor vergisini. Bak arkadaş 6 milyon 9 ev temizliğine sigortasını yatırdı. Çalışamayan ne yapacak?
Hayır sonu sorup çalışamıyor. Yok. Yoktan yonga kalkmaz. Biraz itina, intizam, yani hoşgörü, ne bileyim bir şeyler yapmaları lazım. Oraya oturup da birbirine bu öyle oldu, o öyle değil. Ya dengeyi bulacak ya. O da Türkiye'nin insanı, o da A'sı da B'si de aynı Türkiye'nin insanı. Anlaşmaları lazım. Düzen getirmeleri lazım. Huzur getirmeleri lazım. Şefkat getirmeleri lazım. Yani bir şeyler yapmaları lazım yani en azından.
Çok mu kutuplaştık biz?
Biz kutuplaşma değil ya. Adam kardeş kardeşine şu an düşman. Neden? Neden? Tarla tapan nefis kalabalığından unuttuk. Saygı, sevgi gitti, hoşgörü gitti, ne bileyim. Hiçbir şey, her şeyimiz gitti yani. Onur, gurur diye bir şey kalmadı. Eskiden selamına para gelirdi. Seni salardı beni babam. Filanı kuyumcuya git oğlum istediğimiz parayı dedi. Adam verirdi düşünmeden. Onlar ne kalktı şu an. Yani her şeyimiz gitti. Örf adetlerimiz gitti yani. Gider ayak her şeyimiz gidiyor.
Tükeniyor diyorsun.
Üzülüyorum. Güzel Türkiye'nin güzel insanları hak etmiyor. Seviyorum hepinizi, saygıyla anıyorum. Başka ne diyeyim?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ciğerimizi dağladı gitti. Aslında pazarın özetini yaptı değil mi? Pazarın özetini yaptı. Biz bir iki sebze meyve fiyatı daha verelim. Vazifemizi yapalım. Kestane olmuş 200 lira. Yo, 250 lira Bursa'dan.
İndirimli fiyatları değil.
Ha, indirimli değil.
İndirimli değil. İndirimli, indirimli.
Bu indirimli hali mi?
Tabii.
Abo.
Şimdi bir de Çin piyasası, Çin kestanesi salla ya. Aman millet bilmediği yerden kestane almasın. Çünkü vatandaş fark edemez.
Nesi varmış onun?
İçinden su çıkıyor.
Öyle.
Tabii. Bir insan sağlığını çok zararlı.
Zeytinler nedir fiyat?
Zeytinler 100 lira.
100 lira.
Bu hafta bitiriyoruz.
Kalmadı mı?
Artık bitiyor.
Dalından toplandı bitti.
Aynen öyle.
Hadi son demi kaçırmasınlar. Siyah yeşil fark ediyor mu fiyatta?
Fark etmiyor.
Fiyat aynı.
Aynı. Devam.
Peki, teşekkür ederim.
Çıntarımız son bu hafta.
Çıntar kaç? Çıntar da son.
Şu anda 150.
150 çıntar.
Haftaya olmayabilir.
Bakarsın yağmur yağar olur ya.
Yok. Kalbime her şey bir mevsim var.
Bir mevsim var. Haftaya kalmadı. Peki. Haftaya kalmıyor. Çilek fiyatı yazmıyor zaten, bakasımız yok. Şiştik kaldık. Muz kaçaymış? 35 liraymış muzumuz. Avokado tane 25 lira. Cennet hurması kaça? 50. Canım sabah kahvaltısını yapıyor tabii esnafın bir yanda. Evet, bizim dostlar oturmuş muhabbete, satış yok mu acaba? Hep muhabbet ediyorlar.
Tamam Kübra, 40 lira ucuz değil. Patlıcan 35 lira. Ablam nasılsın? Salatalık 30 lira. 2024'ün mutlu geçsin. İlk pazarımız sağlıkla, önce sağlıkla geçsin.
İnşallah hepimizi inşallah. İnşallah canım, inşallah, inşallah canım ya.
Ne yaptın yılbaşında?
Allah evdeydim, hiçbir yere gitmedim.
Hepimiz evdeydik. Git.
Param yok, neyle gideyim?
Parası olan da gitmedi.
Niye gidelim ki?
Değil mi?
Şehitlerimiz ölmüş. Bize ne gerek var ki öyle? Yaşamıyor. Böyle olmaz. Onlar uyuyor, bizim vatanımızı korurken, ölmüşken. Biz ihkem edelim, olmaz.
Değil mi?
Yok.
Birlik bunu gerektirir. Birlik olmak bunu gerektirir.
Evet tabii ki. Onlar, biz onlar koruyorlar vatanımızı. Biz rahatça uyuyoruz, geziyoruz. Onların bizim evlatlarımız, ha biz doğurmadık, bizim şey akrabam bir şeyim yok değil ama olsun, onlar da bizim bir evladımız, canımız, ciğerimiz bizim.
Evlattır her biri.
Günaydın, günaydın.
Onun için iç etmemiz lazım, saygı görmemiz lazım.
Saygı gösterelim ki saygı görelim.
Evet, mutlaka.
Pazarlar ne durumda? Sabah ateş pahası.
Pazarlar ateş pahası canım.
Söyle bakalım fiyatları, bir dolanalım gel. Yeşillik, havuç.
Yeşillik 10 lira, havuç 20.
Bak havuç 20 lira burada.
Bizde ucuz.
Biz vallahi ucuz.
Bizde ucuz.
Biraz önceki fiyattan sonra seçin. <laughs> Kübra'cığım. Yeşillikler üretici. Üretici farkı.
Üreticinin yeri burası. 10 lira yeşillikler, ıspanak 40 lira.
Ispanak 40 lira, kereviz 20 lira.
Evet, marul 15.
Isırganlar kaça?
15.
15 lira.
Evet.
Maşallah. Kıvırcığımız kaça ablam? O da 15.
15 canım. Evet.
Topik lahanamız kaça? Orada tam bir pişirimlik 30.
30. 30.
Biberler 40 lira.
Salatalık 30. Patlıcan 30, 35.
Salatalık 30, patlıcan 30.
Bu kadar.
Kapya da kapya 40.
Kapya 40 40.
Biberler genelde 40 bandında.
Evet.
Sağlıklı günlerin olsun.
Sağ ol canım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Şuradan iki stand daha bakıp sonra peynir grubuna gidelim mi Kübra'cığım? Evet, burada ablam getirmiş yine kendine kadar.
Hoş geldin.
100 lira fasulye demiş.
Evet canım.
Arakalarını kaça bakalım.
O da 100 lira yap.
O da 100 liraya.
Bakla 70 lira yaptık.
İki fasulye de mi 100 lira? Onu biraz daha değişik.
Üçü 100 lira.
Üçü de aynı. Domatesi 25 lira.
25, salatalık 30.
Yumurta kaça?
5 lira tane.
5 lira tane.
10 tane 50 lira yardım.
Bitti kız pazar.
Sağ ol.
Sen parayı sana bıraktım. Gerisine ne harcayacağım?
Canım. Ne olsun. Canın sağ olsun canım.
Patates soğana da bakalım. Sonra biz yavaşça
Bakın bakın. Aynen öyle.
bizim... Kolay gelsin. Kaç para? 20 lira. Soğan kaça?
5 kilo ya.
Alın. Kaçar kilo alalım söyle.
5 kilo alın.
Beşer kilo alan kaldı mı?
Niye?
Var mı öyle toptan gelip?
Satılıyor, satılıyor, alın. Siz de alın.
Biz de alalım.
Evet.
Peki. Hadi kolay gelsin. Soğan kaça?
Soğan 15.
Soğan da 15 lira.
Ay. Bir ağır geldi pazarın ilk günü ya. Kendini yılbaşına girmiş gibi hissediyor musun Kübra?
Hayır.
Hiçbirimizde böyle yeni yıla girdim duygusu, coşkusu hiçbir şey yok. Zaten eski yılı tam bitirdik. Cuma pazarını yaptık. Akşamına ne patladı? Süper Kupa. Süper Kupa final maçının ertelenmesi bütün yeni yıla damgasını vurdu. 2023'ü kapatırken 2024'e bomba gibi girdik. Çok güzel girdik. Her iki takım oyuncularını, yöneticilerini özellikle çok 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 tebrik ediyoruz. Yurt çapında inanılmaz bir ses getirdi. Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden değerlerin kıymeti bir kez daha hatırlandı. 2023 biterken otlara hemen baktık, 20 lira. Domates kaç para? 35 lira. Havucun kaça ablam? Havuç kaça? 30 lira. Havuç 20'den 30'a kadar farklı fiyatlara sahip. Bugün evet
40 vardı biraz önceki tezgahta.
ne var? 40. 40 vardı. Doğru. Bak 40'ı hiç düşünmedim. Ve bu 20'den başlıyor. İki katı fiyatına kadar yol alıyor. Peynircilerimizi de görelim. Valla cuma pazarında bol bol dolaşın. İlk güvendiğiniz standlar varsa zaten onlardan alışveriş yapın. Ama bütçemiz nedir diye düşünmeye başladığınızda bol dolaşın. Muhakkak bütçenize göre olabildiğince bir yer bulursunuz.
Bomboş peynirciler sağ.
Çok rahat yürüyoruz.
Buradan bakıyoruz.
İkimiz yan yana yürüyoruz. İki kişi de yanımızdan yan yana rahat geçiyor. Evet, zeytinlere şöyle bir yandan bakalım. 140 lira. Siyahlardan başlıyor. 160 lira, 280 lira. Cıngıllıoğlu'nun standına geldik. İlk baş ne yapıyoruz? Hemen fiyatlara bakıyoruz. Etiketler eski etiketler. Ben mi yanılıyorum? Yok, eski etiketler. Mehmet abi orada, bakalım, soralım. İşin erbabına soralım. Şimdi Mehmet abi gelir gelmez önce dedi ki şu etiketlere bakalım. Önce etiketlere bak.
Etiketlerimiz aynı. Bir parça vereyim, tattırayım.
Peki alalım şöyle. Biraz değiştirmemişsin 2024'ü.
Değiştirmedik. Biz biraz daha fedakarlık yapacağız. Birkaç hafta daha süt zammı bekliyoruz. Belki o zaman olabilir. Şu an yapmayı düşünmüyoruz.
Ay, bu
Çünkü üretici olduğumuz için onu müşteri yansıtmamız lazım.
pazara geldiğimde önce dedim ki 2024'teki bu zamları kim fırsat bilip etiketleri şişirecek? Vallahi Mehmet abi önünde saygıyla eğiliyoruz.
Evet. Yok.
Hala direniyorsun.
Biz fedakarlığa devam ediyoruz.
Hala direniyorsun. Hala fiyatları sabit.
Mümkün olduğu kadar yapmayacağım. Alsın çünkü alamıyor insanlar. Üzülüyorum çok. Alamıyorlar. Soruyorlar, gidiyorlar. Hiç olmamıştı böyle. Bak ben 60 yaşındayım. Hiç böyle sorup da giden daha hiç görmemiştim. Alamıyor insan. Onun için fedakarlık edeceğiz biz de.
Vallahi Allah güç kuvvet versin.
Yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Şimdi Kübra'yla şöyle baktık, bomboş burası. Öbür taraflarda yine bir hareket var ama bak burası bomboş, ön tarafını.
Evet, evet. Alamıyor insanlar. Ne yazık.
Uğrayamıyor bile.
Evet. Belki şimdi biraz asgari ücret arttı ya, biraz onun faydası olur birkaç ay.
Artarken azaldı.
Şubat'tan sonra diyelim biz onu.
E?
Artarken azaldı. Arttığının ikinci günü zamlar geldi.
Evet, gene ilk günden itibaren gene hiçbir şey eridi gitti gene. Maalesef.
Şubat'tan sonra. Bir de daha zamlı maaş almadı kimse.
Kolaylıklar diliyoruz. Eyvallah. Evet, değil mi? Daha zamlı maaş kimse almadı. Zamlar geldi ama öbür zamlar yansıdı. Siz daha doğru söylüyorsun bak.
Evet, bizler Şubat'ta alıyoruz maaşları zamlı.
Bak doğru söylüyor. Nasıl gidiyor satışların sabah sabah?
Satışlarımız yani kış modundayız şu anda. Çok
Fiyatlar değişmedi.
Fiyatlar aynı.
fiyatları daha değiştirmedik ya. Şimdi zaten şu anda hızlı sezonda değiliz. Biraz insanları da ürkütmeyelim yani. Yavaş yavaş
Zam geldi mi size?
arttıracağız.
Alışlarınıza?
Alışlarımız zaten zamlı şu anda. Bunlar zaten geçen senenin ürünleri olduğu için yeni ürünler çıktıkça zamları yapacağız biz de. Hani bir anda eski zeytinlere de yeni fiyat uygulaması yapmıyoruz.
Peki. Esnafımız gene insaflı. Bak gerçekten hele ki üretici olan inanılmaz vicdanlı, insaflı. Dolaşırken görüyoruz. Bak 20 lira havuç. Biraz önceki havuçtan farkı var mı Allah aşkına? 40 lira dediklerine bir parça. Fiyatı mı yüksek? Gel Kübra'cığım. Pazar olsun. Nasılsın? İyi misin?
Sizleri sormalı.
İyidir. Nasıl gidiyor alışverişler bakalım?
Çok şükür iyi kötü oluyor abla, idare ediyoruz.
2024'ü nasıl karşıladı?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Kendi geldi, biz anlamadık mı?
Yani aynen.
Hiç yılbaşı gibi geçmedi değil mi?
Biz zaten yılbaşı kutlamıyoruz ki. Hayırlısı gelsin.
Ne gelirse.
Evet.
Zamlı geldi mi ürünler? Zam geldi mi?
Biraz öyle. Patlıcan geçen hafta 30 liraydı. Bu hafta 40 lira misal.
Ispanak. Ispanak da biraz.
Ispanak öyle.
40 lira.
Aynen. Yani böyle fiyatlarımız. Yani şunlar normal zaten abla. Sera ya.
Onlar sera. Onlar zaten sera ürünler niye öyle diye bakmıyoruz.
Sera normal. Ha.
Hadi.
Ama ıspanağa bakıyoruz. Kış mevsimi.
Aynen.
Pazar olsun. Hadi pazarı bitirirken bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin en son aldığı karar var. Şöyle notuma da alayım bakayım çünkü yanlış da bir cümle sarf etmeyeyim. Sonra Özgür Özel aman da biz de böyle demedik demesin. Evet. Yargıtay'ın AYM'nin TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ı Yine ikinci defa verdiği kararı tanımadı. Yargıtay AYM'nin kararını tanımadı. Bunun üzerine de Özgür Özel 9 Ocak'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Ayın 14'ü müydü? Evet, 14 Ocak'ta da Ankara Tandoğan'da anayasaya saygı mitingi düzenliyor ve tüm partileri davet ediyor. Her fikirden insanları davet ediyor. Buraya ne diyor? Çünkü diyor ki sivil darbe uygulanıyor. Yargı eliyle anayasaya sivil bir darbe uygulanıyor. Bu darbenin önüne geçmek için hangi partiden olursanız olun gelin biz bu işe engel olalım diyor. Sayın Meclis Üyem, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyidir.
Pazarda ne var? Fiyatlar ne durumda?
Pazarda fiyatlar çok yüksek. Biz de pazara geldik. Sürekli gelir zamla birlikte ama fiyatlar bayağı yüksek.
Daha çoğu da zam yapmadı. Esnaf direniyor, özellikle üreticiler.
Herhalde tabii. Önümüzdeki günlerde veya haftalarda daha da çok zamlanacak, öyle söylüyorlar zaten.
Vatandaş, esnaf öyle söylüyor.
Esnaf da öyle söylüyor. Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sizleri de seçtik işleyiş için.
Yani <laughs> biz <laughs> evet.
Süreniz de doluyor.
Hayırlısı olsun. Önümüzdeki dönem
Peki başkan aday adayınız netleşti mi?
adaylarımız belli olsun.
Nedir durumunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum'da ne durumda?
Durumumuz Cumhuriyet Halk Partisi her zaman iyi durumda. Bodrum'da bir sıkıntı yok.
Yok mu?
Yok. Bizim adaylarımız güç.
Oy oranını korur mu?
Tabii ki. Kesin.
Arttırır mı? Arttırır mı?
Bence bu dönem arttıracak. Yani bu fiyatları görünce insanlar bu ekonomiyi ben diğer tarafa oy vereceklerini zannetmiyorum.
Yaşayıp göreceğiz. Pazar olsun.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Valla bizim vatandaşlara da artık aklım ermiyor. Yani oy vermez diyorsun, bu pahalılıkta artık bir dur der diyorsun, bir gidişata bir direnç gösterir diyorsun. Çok da göstermiyorlar ya. Alışılmış çaresizlik diye, bak alışılmış çaresizlik diye bir olgu var. Sizi başarılı olamayacağınız, bir işi yapamayacağınız, bu direnci gösteremeyeceğinize inandırırlar. Ya da siz kendi içinizde böyle bir inanç geliştirirsiniz. Yapabileceğiniz, başarabileceğiniz her şeyin önünde önce kendiniz durursunuz. Yapmayın. Her şey mümkün. Tek başınıza yapamıyorsanız yanınızda biriyle, birileriyle, sizin gibi düşünenlerle bir araya gelmek çok da zor değil. O egolarınızdan, hırslarınızdan bir kurtulun. Esnaf da vatandaş da veryansın ediyor. Sadece bir araya gelmesini tekrar hatırlayalım. Tekrar insanlığın refahı ve konforu ve iyiliği için bir arada aynı amaca yürümeyi lütfen hatırlayalım. Pazar bahane, bir arada kalalım. Sevgiyle kalın, umutla kalın, hoşça kalın.